Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hem Car Parking'de oyuna girdim. Yani Car Parking oynayacağım. Hem de sizlere birkaç tane soru sormak istiyorum. Arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz ki YouTube'da canlı yayınlar var. Ve ben işte böyle canlı yayın yapmak istiyorum. Eğer sizler de isterseniz. Böyle Car Parking videoları yapabilirim. İşte odalara gireriz, arabalarınızı satarız. Bu Brawl Stars oynayabiliriz. Sonra işte sohbet ederiz. Belki soru cevap da yaparız. İstediğiniz gibi öyle takılırız, eğleniriz. Yani istiyorsanız yapabilirim. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok güzel olur. Çünkü bu bazı insanlar istemeyebilir. Bu bazılarınız isteyebilir. O yüzden bunu belirtirseniz çok da sevinirim. Ben zaten buradaki videoyu indirdikten sonra yorumlarıma bakacağım. Ya istiyorum ben de canlı yayın yapmak açıkçası. Çünkü ilk defa yapacağım canlı yayın ve çok eğleneceğimizi düşünüyorum. İnşallah çok kişi gelir, böyle 500 1000 kişi. Ama bayağı eğleniriz arkadaşlar. Neyse, videoya like atın ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma da abone olursanız hep canlı yayın bile yapabiliriz. Belirtmeyi unutmayın diyorum. Bye bye.